Ekonomi tanımını yapmak biraz zor. Kitapta tanımı belli olsa da kişilerin o dönemki çıkarlarına bağlı olarak tanımını güncelleyebilmekte. Mesela siz maaşınız ve ay sonunu getirebilmek üzere ekonomiyi tanımlarken <laughs> dayının teki oradan geçerken cebindeki telefonunuzla kendi ekonomi tanımını getirebilmekte. Ya da market fiyatlarından ekonomi tanımını getirirken <laughs> oradan birisi çıkıp ya Kreuzberg'de buradan daha pahalı diye kurulu düzenini bozmamak için vatan hasreti çekmeyi göze alan canım cefakar gurbetçinin ekonomi tanımını dinleyebilirsiniz. <laughs> Yani bu program yayınlandığında ne tanım geleceğini bilmediğimden o yüzden tanım getirmiyorum ya da gözüm yemiyor. Anlıyor musunuz? Lafı uzatıyorum. Başım belaya girmesin. Ekonomist, yatırım uzmanı, borsacı, paradan 6-0 atan adam Mert Başaran. Ne diyelim hocam, size hangisini kullanalım?
Ya şimdi bunun hepsini soruyorlar. Ben hiçbir şey değilim diyorum. Sıradan bir insanım. Hiçbir vasfı olmayan sıradan bir insanım. Tutumluyum sadece, o kadar.
Yani biz düz bir insan mı çağırdık buraya?
Aynen abi. Maalesef öyle oldu bu sefer.
Yani bir konuda uzmanlığınız var mı? Yani kitap falan getirdiniz, bunlar dekor mu?
Abi ya kitap yazdık işte, tuttu falan ama yani dekor gibi bir şey yani. Böyle bir tane kitabımız var. İşte bir tane de böyle var.
Siz kitabı satmak için mi geldiniz buraya? Kaya Çilingiroğlu'yla birlikteyiz. Biraz da zenginlik diyoruz. Kırmadınız, geldiniz.
Allah razı olsun.
Kırabilirdiniz. Paranız var sonuçta. Niye kırmadınız?
Yani ciddi bir iş olduğunu düşündüm. Ekonomi deyince hani bu kadar da ufak ekonomik bir tekneye niye bizi sığdırdın?
Ekonomik olsun diye.
Hı.
Yani bütçemiz buna yetti. Var mıydı sizin tekneniz?
Benim teknem olmadığı için.
Neden?
Şimdi biliyorsun hani bir laf vardır ya, en iyi tekne arkadaşın teknesi diye. Benim de tercihim o yandan.
Biliyorum. Böyle böyle zengin olunuyor falan dedikleri cinsten bir şey mi acaba? Ekonomist Emrah Lafçı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bizi kırmadınız. Ne iş yapıyorsunuz?
Ekonomist.
Neden mezun olunuyor bunun için?
İktisat mezunuyum. Şimdi şöyle biraz karışık bir konu. İktisat mezunlarının diplomalarının üzerinde ekonomist yazıyor. Ben serbest ekonomistim.
Eşit ağırlıktan girdiniz.
İkisi de var. Eşit ağırlıkta var, fen de var. Ben eşit ağırlıkçıyım. Ben Ankara Siyasal'dan mezunum. Öncesinde de Hacettepe'de okudum.
Hacettepe'de ne okudunuz?
Orada da iktisat.
Şeyde Ankara Siyasi...
Orada da iktisat.
Niye anlamadınız da bir daha okudunuz? <laughs> Ben ekonomi üzerine sorular biliyor var mı bu konuda bir?
Var, biraz var abi.
Nedir o zaman ekonomi?
Vallahi zor bir soru sordun ya.
Yani ben öyle zor, zor baş.
Ben çok zor soruyorum gerçekten.
Evet.
Bu soru ilk soruda zorlandı.
Ama ilk soruda zor olamazdı.
İkinciye geçelim. Çünkü Joker hakkımı kullanacağım yoksa.
Tabii. Bir ekonomide olmazsa olmaz nelerdir?
Ekonomide olmazsa olmaz insan, üretim, para. Para da işlerin kolay gitmesi için, alışverişin yapılabilmesi için var. Yoksa şart değil yani. Önemli olan üretimin sağlanıp o üretimin de adil bir şekilde bölüşümünü sağlamak. Yani aslında ekonomiyi yönetenlerin gözetmesi gereken mesele bu.
Ekonominin ve başımızın tatlı belası para. Peki Nasıl başımıza bela oldu? Şöyle ki antik olan insanlarda değiş tokuş takas gibi çok carice bir ticaret anlayışı vardı. Ekmek veriyorlardı, köfte alıyorlardı, eski ütüsünü veriyorlardı, mandal leğen alıyorlardı. Mesela biraz örneklemek gerekirse şöyle, antik olan bir çömlekçi terziye gidiyor, bir kıyafet diktirecek. Bu kıyafeti ne kadar dikersin diyor, 10 çömleğe diyor. Terzi gün sonu kıyafet teslim ediyor, 10 tane çömleği alıyor. 10 tane çömlek ondan, 8 tane çalı süpürgesi bundan, 12 tane bulaşık süngeri bundan derken adam terzi olarak başladığı işe gün sonunda 1 milyoncu olarak bitiriyordu. Milyoncu diye de bir şey olmadığı için krala gitti. İş ahlakı falan her şey karıştı. Kral bir şey toparladı dedi. Kral da sinirlendi, çıkardı masaya vurdu. Parayı çıkardı cebinden masaya vurdu. Bence bu şekilde oldu. Bunu nereden aldık ya?
Ya hobileri olan bir adamım ben.
Müthiş bir şey işte. Buradan zengin olduğunuz belli oluyor. Zenginin hobisi vardı.
Niye? Hobi olmak için yani gazoz kapağı biriktirmek de bir hobi. Ben mesela rozet biriktiriyorum. Binlerce rozetim var. Gittiğim yerlerde çarşı pazar rozet bakarım. Kalem biriktiriyorum. Ne bileyim kredi kartı biriktiriyorum.
Parayla ilgili